Ne yapıyorsun anneciğim? Ver bakayım o tableti bana. Tablette oyun yok. Küsecek bir şey yok bunda Efe. Ne güzel kitabım var. Al kitabını oku bakalım. Havucu Efe'ye vereyim bari. Efe ne yapıyorsun anneciğim? Ver onu çabuk bana. Havuç yiyeceksin anneciğim. Böyle zararlı şeyler değil. Çabuk kapağını kapat bakayım. Hayır Efe'cim, kapağını kapatır mısın? Kapat kapağını. Hemen. Sağlıklı şeyler yiyeceksin Efe. Böyle çikolata değil. Bak havuç ye, dişlerine faydası olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi çabuk onu ye.
Ben çok sıkıldım. Ben bu evi terk edeyim. Ama ben tek başıma ne yapacağım? Çok üşüdüm. Üşüyorum. Annemi de özledim. Vazgeçtim, gitmeyeceğim. Karanlık oldu, korkuyorum.
Kapı çaldı, kim acaba?
Annemi bir daha hiç üzmeyeceğim.
Ne güzel bir kitap bu ya böyle. Biraz kitap okuyayım. Anneciğim. Efe'cim biraz kısar mısın onu annem? Kitap okuyorum. Ne izliyorsun öyle?
Roblox.
Efe'cim bir lütfen biraz kısar mısın anneciğim? Kitap okuyorum lütfen. Efe hala kısmadın sesini. Kıs onun sesini anneciğim. Telefonu bırak ayrıca elinden. Çocuklar çok fazla telefon izlemez Efe. Ver bakalım. Tamam. Efe'ciğim telefonu ver. Efe telefonu ver. Ver telefonu annem. Telefon yok. Sürekli telefonla oynamak yok. Kitap okuyacağım. Sessiz ol anne. Heh. Ben kitap okuyayım birazcık. Efe, anneciğim o kardeşinin yürüteci oğlum. Ve ses çıkarıyorsun. Kitap okuyamıyorum Efe. İner misin ondan? İn anneciğim, niye sen ses çıkarıyorsun böyle? Kitap okuyorum annem. Aa Efe yapma böyle şeyler. Allah Allah.
Televizyon.
Hayır anneciğim, televizyonun sesini de açmak yok. Kitap okuyorum bebeğim. Lütfen Efe yapma böyle şeyler. Kızıyorum Efe. Bir okutmadı kitabımı ya. Efe ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum anne, sıkıldım.
Ama anneciğim kitap okuyorum Efe. Ama sen hiç izin vermiyorsun bana. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hı
Sana da gel bir eğlence bulalım. Ne dersin? At onları oraya. Sana da bir eğlence bulalım mı?
hı.
Sen bu kitabı okuyor musun? Aa, gel sana kitabı okuyayım. Beraber okuyalım o zaman.
Kesildi mi?
Evet. Hayır, içinde resimleri yok Efe. İçi boş. Ama çok güzel bilgiler var içinde. Çok değişik şeyler öğreneceğim. Ne dersin? Efe ses çıkartmak yok Efe. Bu yaramazlığını ne yapacağız? Anne. Şimdi seni yakalayacağım Efe. Şu kit- ay kitabım. Gel buraya. Gel buraya.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsunuz? Ne oynuyorsun?
Ben doğum günü oynuyorum.
Hmm. Aylin'cim, e, bunları Derya ablan sana gönderdi bu çikolataları. Seninmiş bunlar, tamam mı canım?
Tamam, çok sevindim.
Tamam. Hadi siz oynamaya devam edin. Ben gelirim birazdan. Hadi hoşçakalın. Aylin neredesin? Aylin'cim annen seni çağırıyor. Bir istersen bir bak, tamam mı?
Bakayım dedim.
Tamam. Tamam canım.
Çikolatalarımı saklayayım da görmesinler. Sen de şurada dur, tamam mı? Görüşürüz şende. Canım çikolata istedi. Biraz bunlardan yiyeyim. Ya bunlar benim olsun ya. En iyisi şurayı saklayayım. Tamam. Çikolatalarımı yiyeyim ya. Nerede bunlar? Tuğba abla, Tuğba abla.
Beni mi çağırdın canım? Ne oldu?
Çikolatalarım yok.
Ne oldu çikolatalara?
Bilmiyorum.
Efe çikolataları gördün mü?
Hayır.
Allah Allah. Sen mi aldın? Bilge sen mi aldın? Doğru söyle.
Yok, iyi olmamıştım ben.
Burada olmasın sakın. Aa. Bir gidip bakalım başka yerlere. Acaba bir yerde mi unuttum? Dur gidip bir bakayım. Aylin buraya bakmış olup bırakıp gitmiş olabilir misin acaba? Allah Allah. Gel içeri gidip bir bakalım en iyisi tekrar. Gördün mü ya, burada yok. Efe? Ne yapıyorsun? Efe sen mi almışsın çikolataları? Ah Efe. Aylin. Efe almış çikolataları. Efe sen cezalısın. Yürü bakalım, hapse gidiyoruz. Bunu hak ettin. Kalk bakalım, yürü çabuk. Seni yaramaz seni. Hadi gidiyoruz bakalım, seni hapse götürüyorum şimdi. Yürü bakalım. Bilgiyi bırak Efe. Bilgiyi bırak, yürü bakalım. Suçlu olan sensin. Efe gördün mü? Başkasının eşyasını almak böyle hapse sokar seni. Üzüldün mü?
Hı hı.
Pişman mısın?
Hı hı.
Çıkmak istiyor musun?
Hı hı.
İyi hadi. Bir özür dile istersen Aylin'den. Aylin gel özür dilesin senden.
Aylin özür dilerim.
Aylin kabul ettin mi özrünü?
Evet.
Tamam o zaman hadi çıkabilirsin. Çık bakalım, açıyorum. Hadi çık. Çık. Aferin.
Efe! Efe A V M'de kuş var. Koş annem, kovala onu, koş. Efe! Aa bak geliyor.
İnanmıyorum. Kuş var.
Kaçar zaten senden.
Efe ona patates versene.
Al bunları.
Aa! Anneciğim uzaktan değil, gel yakından al ver bir tane patates.
Koş kızlar, çabuk çabuk çabuk.
Koş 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 annem, koş ver.
Korkuttun onu.
Efe o kadar uzaktan kuşa patates atılır mı anneciğim?
Patates yiyor.
Ne attın? Anneciğim kuşa niye ekmek atmadın? Öyle korkutulmaz ki, böyle yavaşça atsaydın keşke gelirdi. Belki senin avucundan bile yemek yerdi. Senin patateslerin bitmemiş. Nasıl doydun?
Ee, ayranını içmemişsin.
Ayranını da içmemişsin. Sen parka gitmek için sakın böyle yapıyor olmayasın. Karnın ağrıdı. O zaman hadi baba gelsin de hemen parka gidelim. Çok az süremiz kaldı.